Merhaba arkadaşlar. Evet. Bugün sizlerle birlikte önce bir şeye bakalım, tamam mı? Nasıl yapacağımızı videonun başından görmüşsünüzdür zaten. Nasıl arkadaş eklenir? Evet, bugün sizlerle bunu çekeceğiz. Nasıl arkadaş eklenir Roblox'ta. Tamam arkadaşlar, geliyoruz. Burada bak bu yuvarlak şey var ya, bak bu. Daire içine alayım. Bu var ya, bu. Bu. Tamam mı arkadaşlar, bakın. Bunu geliyoruz, tamam mı? Bunu tıklıyoruz. Tamam, mesela ne diyelim? Benim arkadaşım olarak ha. Mesela geliyorsunuz buradan. Örnek veriyorum. Tamam, buna basıyorsunuz. Mesela hangisini arkadaşlık isteği atayım? Mesela bunu arkadaşlık isteği attım. Sonra bekliyorsunuz. Ardından bekledikten sonra tamam, bak şu zil işareti var ya, bak bu. Bu ha bu. Oradan bir tane bir yazıyor, böyle yuvarlak oluyor. Sonra oradan geliyorsunuz. Basıyorsunuz. Buradan bir tane çıkıyor, tamam mı? Delince ile accept var. Siz accept'e basacaksınız kabul ederseniz, kabul etmeyecekseniz delinceye basacaksınız. Kabul ediyorsanız accept, kabul etmiyorsanız delince. Tamam yani. Sonra burada zaten arkadaşınızın adı çıkacak. Burada çıkacak arkadaşınızın adı. Mesela atıyorum bakın. Benim Sonic diye bir arkadaşım var. Bu mesela bir oyun oynuyor. Tamam, o oyun oynadığında böyle geliyorsunuz. Üstüne basıyorsunuz, böyle tıklıyorsunuz. Bak mesela sohbet açıldı şimdi. Bakalım. Mesela I'm so so sorry yazmış. Ben çok çok üzgünüm. No problem. Mesela bu özelim şimdi şöyle söylemem size, özelim bu. Neden böyle olduğunu. <clears throat> Sonra arkadaşınız oyuna giriyorsunuz, normal oynuyorsunuz. Bunu anladınız değil mi? Arkadaş böyle ekleniyor.
Ya da mesela örnek verilirse başka bir şey de söyleyeyim. Arkadaşınızın arkadaşını eklemek istiyorsunuz. O zaman ne yapacaksınız? İki tane yöntem var benim. Birincisi ilk gösterdiğim yöntem, gidip ismini yazıyorsunuz. İkincisi ise mesela Zenit Robert. Benim İngiliz bir arkadaşım. Üstüne tıklıyorum. Açılıyor. Profiline. Bak işte şeyini gösteriyor. Alta iniyoruz. Burada ilk önce şeylerini gösteriyor. Bak 47 arkadaş diyor. Arkadaşlar yani friends 47 friends yazan üzerine tıklıyoruz. 47 olması gerek değil illa ki. Bak mesela burada adamın bir sürü arkadaşı var. Ben hangisini istek göndereyim? Bacon'a göndereyim mesela. Bak buradan geliyorsunuz, şu add friend var ya, dur. Bu var ya bu. Buna basıyorsunuz, sonra yine aynı şekilde bekliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu kadar. Eğer yöntem işe yarıyor zaten. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayınız. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.